Mutlu akşamlar. Yeni bir yayınla beraberiz. Yine gündemimizde önemli haberler var. Biliyorsunuz Esad ve Erdoğan görüşecek mi? Bayağı gündemi meşgul etmişti bu bir iki haftadır. Bugün Suriye'nin resmi haber ajansı Erdoğan ve Beşar Esad ve Rusya Devlet Başkanı Putin'in de beraber üçü bir zirve gerçekleştireceklerini, arabulucu da Putin'in olacağını duyurdu. Birazdan detayları sizlerle paylaşacağım. Bildirimimiz herkese ulaşsın. Çok konuşulmuştu, çok tartışılmıştı. Daha önce 2011 yılında Suriye'de çıkan iç savaşta bayağı Türkiye tarafından Esad'a karşı sert mesajlar da verilmişti. Geçen hafta bu mesajlar değişti. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şunu söylemişti. Bizim Esad'ı yenmek ve yenmemek gibi bir derdimiz yok. Eğer Türkiye'de muhalefet olayı böyle bir noktaya taşıyorsa bu muhalefet hem kalitesi hem de gramını ortaya koyar demişti. Ayrıca şu şekilde devam etmişti Erdoğan. Temennim odur ki inşallah önümüzdeki dönemle ilgili Suriye'de hem anayasa bir an önce yapılır, bu iş sağlama bağlanır hem de halkın bütün noktadaki sıkıntılarını giderecek adımlar atılacak demişti. Erdoğan bu mesajı paylaşmıştı. Tabii biz haftalardır söylüyoruz. İşte Demokratik Suriye güçlerin ve Suriye Şam hükümetinin askerleri birlikte devriye attıktan sonra, tatbikat görüntüleri paylaştıktan sonra Türkiye'nin böyle bir hamlenin gerçekleşebileceğini dile getirmiştik. Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek de buna benzer bir hamlenin olacağını ve kendisinin de bizzat Suriye yönetimiyle görüşeceğini, Şam'a gideceğini söylemişti. Bugün Suriye Haber Ajansı duyurdu kıymetli dostlarımız. Dilerseniz hemen habere geçelim, Evet, Türkiye ile Suriye arasındaki normalleşme söyledi gündeme yerini korurken İran basından dikkat çekici bir iddia gelmiş. İran basından dikkat çekici bir açıklamaya gelmiş. İran'ın resmi haber ajansı, evet, İran'ın yarı resmi haber ajansı diyelim. Tasnim, Özbekistan'ın başkenti Semerkant'ta gerçekleşecek İşbirliği Örgütü Devlet Başkanları Zirvesi'nde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin, Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'le üçlü görüşme gerçekleşmelerini öne sürmüş. Tasnim'in aktardığına göre Rusya Devlet Başkanı Putin, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad Devlet Başkanları Zirvesi'nde davet edilmiş. Evet, davet edilmiş. Üç lider arasında bir görüşmenin de gerçekleşebileceği iddia edilmiş. Tabii biz şu anda buna iddia diyoruz ama İran'ın yarı resmi haber ajansı net bir şekilde görüşmenin olacağını duyurmuş. Evet, İran'ın yarı resmi diyelim, yarı resmi haber ajansı böyle bir görüşmenin olacağını söylemişti. Hatta havuz medyası zaten bunu günlerdir paylaşıyor. Türkiye Gazetesi'nin yazarı söylemişti. Hatta 5 şartın olacağını, 5 şartın olacağını, Türkiye'nin de tek şartı olduğunu, Türkiye'nin de tek şartı YPG, PYD, PKK'nın olduğunu açıklamıştı. Sonra bunlar yalanlandı. Bizzat Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek tarafından yalanlandı. Beşar Esad'ın Suriye rejimin hiçbir şartının olmadığını söyledi. Peki ne oluyor da 2011 yılından bu yana Türkiye'nin Suriye arasındaki gerginliği olayları bitmezken katil Esad ne zaman devlet başkanı oldu ve görüşmeler başlayacağını, bunun ana sebebi nedir? Tabii ki bundan 3 ay önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye'nin, yani özellikle PYD'nin Demokratik Suriye güçlerinin olduğu noktaya bir operasyonun gerçekleştiğini söylemesi ve bir gece ansızın girebilir söyleminden sonra Rojava yönetimi de KSD birlikleri de çeşitli çeşitli açıklamalar yaptılar. Suriyeliler, Suriye askerleriyle birlikte vatanlarını, topraklarını koruyacaklarını demişlerdi. Kimse Türkiye'den böyle bir hamle gerçekten beklemiyordu. İşte Beşar Esad'la görüşeceklerini, ama demek ki görüşülüyormuş. O manşetleri atan gazeteler de merak ediyorum. Bu görüşmeden sonra Haval Esad mı diyecekler, dostum Esad mı diyecekler, Esad tercihini Türkiye'den yana mı kullandı diyecekler. Gerçekten şimdiden merak ediyorum. Ama bir görüşme olacağı kesin. Evet, bir görüşmenin olacağı kesin. Aslında Sırrı Süreyya Önder'in çok güzel bir sözü vardı. Bana onu hatırlatıyor bu görüşmeler. Diyordu ya, Kürtler şeytanla savaşırsa bu ülkede şeytandan yana olacak insanlar var demişti. Biz de Sırrı Süreyya'nın sözünü yine de söyleyelim sevgili dostlar. Yine de hatırlatalım dedik. Anlayan anladı zaten. Şimdi bu haberi geçelim sevgili Reci. Bu haberi geçelim. Biliyorsunuz Mardin'de dün akşam hem Mardin'de hem Antep'te feci kazalar yaşandı ve Mardin'de 20 vatandaş hayatını kaybetti.
Tır, hani kamyon, freni patlayan kamyon halkın arasına dalmıştı. 20 kişi hayatını kaybetmişti ve dün bir sürü iddialar da vardı. İşte Cengiz Holding'e ait olan kamyonların olduğu, çok ağır yük bindirdikleri için bu kazanın gerçekleştiğini söyleyenler vardı, ihmal olduğunu söyleyenler vardı. Bununla ilgili bugün dünkü kazayla ilgili iki tır şoförü Mardin'den kazadan dolayı iki tane tır şoförü tutuklanmıştı. Dün gözaltına alınmış, bugün de ikisi tutuklanmış. Evet, Mardin'in Derik ilçesinde dün freni boşalan gübre yüklü tırın iki araca çarparak devrik kazanın ardından yaralara müdahale eden kalabalık arasında bir süre sonra gübre yüklü başka bir tır dalmış. Kazada 20 kişi yaşamını yitirirken 26 kişi de yaralanmıştı. Kazadan sonra gözaltına alınan iki tır şoförü bugün tutuklanmış sevgili dostlar. HDP de diyor ki ihmal var diyor. Evet. HDP de diyor ki bu bir kaza değil, ihmal var demiş sevgili dostlar. Bugün İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da bu konuyla ilgili açıklama yaptı. Diyor ki kimin ihmali varsa hesabını soracağız demiş, araştıracağız demiş. Evet, HDP ihmal var demişti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da Mardin'deki kazayla ilişkin ihmal var mı araştıracağız demiş. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Mardin'de 20 kişinin öldüğü kazayla ilgili ihmal, kasıt olup olmadığını araştıracağız demiş. HDP de kazada ihmallerin dikkatini çekmişti. Ondan sonra Süleyman Soylu'dan böyle açıklama geldi ve Cengiz Holding'in ismi de geçiyordu kıymetli dostlarımız. Cengiz Holding'in ismi geçiyordu. Cengiz Holding'den de bugün açıklamalar vardı ve açıklamada bizimle hiçbir alakasının olmadığını dile getirmişlerdi. Şimdi bugün Mardin'deki yaşamını yitiren vatandaşlar, yurttaşlar defnedildi. Bu defin sırasında bugün HDP heyeti de Mardin'e çıkartma yapmıştı. HDP heyeti de orada açıklamalar yaptı. Son derece sert ve önemli açıklamalar var. Videomuz hazırsa sevgili reji hemen videomuzu ekrana taşıyalım. Oynat bakalım.
Türkiye değil aslında bütün dünyanın konuştuğu bir katliam gibi bir trafik kazasını yaşadık. Bizler Halkların Demokratik Partisi olarak dün akşam ilk o kazanın gerçekleştiği andan itibaren partili arkadaşlarımız vardı ve olayı öğrendiğimiz andan itibaren de ben ve il yönetimindeki ve partili arkadaşlarımızla gece yarısına kadar hastanenin önünde yakınlarını bekleyen, cenazelerini bekleyen ailelerle beraberdik. Ve yine partili arkadaşlarımızla, il ilçe örgütlerimizle beraber, Mardin'in bütün il ve ilçe örgütleriyle beraber Derik'te, Derik halkıyla beraber mezarlıkta, hastanede ailelerle beraber Bu acıyı paylaşmaya çalıştık. Bu acı tarifi tanımlanamaz. Elbette ki büyük izler ve büyük yaralar bıraktı. Ama bir hakikatin üstünü asla örtemeyecek. O da şu ki baştan itibaren bir ihmaller zinciri var. Bir korunanlar ve ayrıcalıklı sınıfın çok rahat katliam yapma, çok rahat kaza yapma ve bunun hesabını vermeme olayıyla karşı karşıyayız. Herkes çok iyi biliyor, bütün Derikler de çok iyi biliyor, bütün Mazıdağlar da çok iyi biliyor. Cengiz Holding'in Eti Bakır tesisi Mardin'de yıllardır ölüm saçıyor. Doğayı katlederek ölüm saçıyor. Ya tırlarıyla, yük gönderdiği tırlarıyla ölüm saçıyor. İpek yolunun kullanılmaması, kullanım biçimi, tırlarının kontrolsüz olmasıyla ölüm saçmaya devam ediyor ve en sonunda Derik'te bir katliam gerçekleşti. Katliamın asıl, o kazanın asıl sebebi aylardır bitmeyen yol yapım çalışması. Düşünün, bir ana cadde, İpek yolunun ana caddesi, tırların vızır vızır geçtiği, neredeyse saniyelik aralıklarla geçtiği bir ana cadde tek şerit üzerinden çift yönlü götürülüyor. Bugün hepimiz sabah mezarlıklara giderken gördük, olay yerinden geçtik. İki kaza gerçekleşiyor ve yol kapatılmıyor. Ama bugün sabahtandır o yol açılmış, kazanın olduğu şerit anları trafiğe kapatılmış. Yani dün zamanında tedbir alınsaydı, dün zamanında o yol trafiğe kapatılsaydı bu katliam gerçekleşmeyecekti. Zamanında o tırlar kontrol edilmiş olsaydı, zamanında o tırların yük tonajları kontrol edilmiş olsaydı bunlar yaşanmayacaktı. Öyle benim taşeron firmalarımdır, benim müşterilerimin sorumluluklarıdır diyerek Cengiz Holding bu sorumluluktan kurtulamaz. Cengiz Holding sırtını iktidara dayamış, her türlü katliamı, her türlü doğa katliamını, her türlü can kaybını kendisinde görmeye hak görüyor. Ve onlardan alışveriş yapan müşteriler, onların o yükleri taşıyan kamyonlar ve tırlar da işte güçlerini iktidardan alarak bu katliamları gerçekleştiriyorlar. Ve işin yöntemi çok basit. Bizler müşterimize verdik, dolayısıyla sorumlu değiliz. Sizler bu sorunun başısınız. Sizler 21 canın katli Cengiz Holding'in elindedir. Derik'te, Mazıdağ'da gerçekleşen doğa katliamı Eti Bakır tesislerinden kaynaklanıyor. Kazanın sebeplerinden biri taşınan fosfatın yola dökülmesi ve oluşan kaygan zeminden bahsediliyor. Klasik bir beşli çete hikayesi, beşli çete klasiği, arkalarında iktidar var. İstedikleri gibi halkları katledebilirler, insanlara katliam gibi kaza gerçekleştirebilirler.
Deriklilerin, yani Kürtlerin yaşamının bir değeri var mı diye bir kez daha sorduk kendimize.
Daha az değerli, daha az korunuyor. Çünkü biz Diyarbakır'dan geldik ve 3 yoldan sonra yolumuz kesildi. Evet, kolluk gücü tarafından yolumuz kesildi ve konuştuk. Bakın biz taziyeye yetişeceğiz. Heyetle beraber gidiyoruz. Mezarlığa yetişmemiz lazım. Biz herkese GBT yapmak zorundayız dediler. Şunu gördük. Şu resmi bütün Türkiye'nin ve dünyanın görmesini istiyorum. Cenaze aracı ileride bekledi, arkasındaki aile bireylerinin yetişmesi için. Neden? Çünkü aile bireylerinin GBT'si yapılıyordu. Kendi cenazesini defnetmeye giden ailenin GBT'si yapılarak cenaze o sıcakta aracın içinde, ambulansın içinde bekletildi. İşte biz polis devleti derken, biz güvenlik devleti derken, özgürlük yok derken bu çıplak manzaraların herkes tarafından bilinmesini ve görülmesini istiyoruz. Tabii ki İçişleri Bakanı'nın Derik'e geldiğini biliyoruz. Davul zurna ile geldiler. Dün akşamdan beri yandaş medyaları bütün ana haberlerde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu taziye dilekleri için, acıları paylaşmak için Derik'te. Herkes gelip acı paylaşabilir. Ama acı paylaşırken oradaki yurttaşlara eziyet yapılmaz. Biz geldik ya, burada 4 milletvekiliyiz. Belediye başkanlarımız var, yöneticilerimiz var. Şehir merkezinde durdurulduk. Neymiş? İşte İçişleri Bakanı Soylu taziyelere gidiyormuş. Bize ne ya? Taziyelere gidiyorsa gitsin. Normal bir vatandaş gibi gitsin. Bu vatandaştan niye koruyor kendini? Niye kendi güvenliğini vatandaşın bu kadar büyük acısının üstünde tutuyor? Böyle bir şey olabilir mi? Bunu kabul etmiyoruz. Derikliler bu manzarayı unutmayacaklar. Bizi bile bekleten, GBT yaptıran böyle bir yas gününde bir iktidar anlayışını hep birlikte göndereceğiz. Bugün siyaset yapmayacağız. Ama İçişleri Bakanı burada Deriklilerin acısını bu şekilde paylaşamaz.
Ew ê tên li Kurdistanê kar dikin ji bona ranta xwe, ji bona pêşeroja xwe, ji bona saraya xwe zêde bikin, mezin bikin, tên li Kurdistanê xebat dikin, tu carî gelê Kurdistanê naparêzin, daha zêdetir ranta xwe, daha zêdetir pêşeroja xwe diparêzin. Ji bona wê herî zêde li Kurdistanê talankirina xwezayê, talankirina jiyanê, talankirina mirovatiye pêk tê, lê belê tu çareserî, tu Bendav zî pêk nayê. Va ji çi tê? Va ji dijminatiya hemberê gelê Kurd, ji dijminatiya hemberê xwezaya gelê Kurd, ji dijminatiya mirovatiyê tê. Vê baş em bizanibin. Em dizanin vê bûyer ew ê serê wê bixwazin ki were girtin. Lê belê em mîna Partiya Herêma Demokratîk û mîna HDP hetanê van berpirsyariyê wê kî bise digehîje kêrê se em ê şopdarê wê bin û em ê hetanê hesab were pirsîn em ê zî hinda gelê dîro gelê Dêrekî bin û em hetanê dawiyê em ê şopdarê wê bin. Car ji bona gelê Kurdistanê, gelê Dêrik em sersaxî dixwazin û ew ê nexweşxanê da îro birîndar in, ji wan re zî şîfayê dixwazin. Serê gelê me, serê gelê Dêrikê sax be.
Evet, şimdi bu kazalar olurken biz hem Antep'tekine hem Mardin'deki Derik'tekine başsağlığı mesajımızı diledik, mesajlar paylaştık. Biraz önce ben yayındayken bu kazalarla ilgili konuşurken Jiyan Haber Genel Yayın Yönetmeni sevgili İdris Yayla bana bir görsel attı. Büyütme şansı var mı? MHP bildiğimiz gibi diyor yine. Telefondan attı bana. Telefondan okuyayım kıymetli dostlarımız. Evet, MHP resmi Twitter hesabından paylaşım yapılmış. Mardin'in Derik ilçesine trafik kazasında müdahale esnasında freni patlayan kamyonun vatandaşların ve görevli personelin bulunduğu alana girmesi sonucu şehit olan polis memuru Yahya Ergin'e Allah'tan rahmet, yakınlarına ve milletimize başsağlığı mesajı diliyoruz. Arkadaşlar, MHP'nin mesajına bakar mısınız? MHP'nin mesajına bakar mısınız ya? Sadece 20 vatandaş ölmüş. Sadece kendi polisine rahmet diliyorlar. Lafa da geldiği zaman biz Kürtler ve Türklerle kardeşiz. Böyle midir sizin kardeşliğiniz? Sizin başsağlığınıza ihtiyacımız yok. Sizin çizginiz belli. Irkçısınız. Faşistsiniz. İnsan değilsiniz. İnsan olmuş olsaydınız ayrım yapmazdınız. İnsan olmuş olsaydınız ayrım yapmazdınız. Ama siz sadece kendi polisle, biz de polise rahmet diliyoruz. Bir kaza olmuş ama Mardin'deki vatandaşları görmezden gelip sadece kazada yaşamını yitiren polisi rahmet dilemek ikiyüzlülüktür. İkiyüzlülüktür. Ben buradan sesleniyorum, sesleniyorum. Bu Batman'da MHP'nin bayrağını kaldıran il başkanları Diyarbakır'dandır, Mardin'den kaldıran. Utanın, utanın. Bakın sizi tanımıyorlar. Sizi tanımıyorlar. Sizi insan yerine koymuyorlar. Siz hala bölgede bir iki oy, bir cebinize iki kuruş para girecek diye onların bayrağını taşıyın. Onların bayrağını taşıyın. Ayıptır, günahtır. Bu mudur sizin kardeşliğiniz?
Bu mudur sizin kardeşiniz? Vay efendim Kürtlerle kardeşiz. Batsın sizin kardeşiniz ya. Böyle mi kardeşlik olur? Kardeşlik dediğiniz bu mudur? Lafa da geldiği zaman HDP'ye diyorsunuz ki vay efendim ülkeyi bölecek, ayrımcılık yapacak, Kürtler üzerinden siyaset yapacak. Sizin yaptığınız ne? Sizin yaptığınız ne? Evet. Bir diğer bir tweet daha var. Evet, bu tepkilerden sonra MHP bakın 10 saat sonra paylaşım yapmış. Bakın saate dikkat edin. İlk önce paylaşımı yok. 9 saat önce bakın 9 saat önce paylaşım yapmış. Evet. Sonra bak sonra Mardin'i paylaşıyor. Bakın ilk önce 10 saat önce normal polise şey yapıyorlar. Mardin halkını katmıyorlar. Twitter'da tepkiler gelince bu sefer paylaşım Mardin Gaziantep diye paylaşıyorlar. Bakın vatandaşlar bakın ayrımcılığı görüyorsunuz değil mi? Bu tabii tepki tweetlerinden sonra kıymetli dostlarımız tepki tweetlerinden sonra bu paylaşım atılmış. Ya MHP yine bildiğimiz MHP ya. Bir de benim memleketim sevgili dostlar, benim memleketim Batman'a gittiğim zaman alayınızı kucaklıyorum. Uslupa bak ya. Böyle billboardlar asmışlardı. Batman'da böyle billboardlar asmıştı. Kürt Türk kardeştir. Alayınızı kucaklıyorum. Valla faşistsiniz, ırkçısınız. Ölüler üzerinden bile siyaset yapıyorsunuz. %7 seçim barajını sizin için indirdiler ya, onu söyleyeyim. %7'ye indirdiler ya, emin olun %7'nin altına da düşeceksiniz. %7'nin altına bile düşeceksiniz. Evet, diğer haberlerimize geçelim kıymetli dostlarımız. Bülent Arınç'a geçelim. Bülent Arınç Erdoğan'a inanılmaz şekilde AKP Erdoğan'ı eleştiriyordu. Hatta Selahattin Demirtaş'ı övdüğü için bayağı AKP'ler tarafından linç ediliyordu. Ne olduysa ne bittiyse bugünlerde Erdoğan oy kaybedince, tek başına iktidar olmayınca Erdoğan'a oy toplamaya başlamış. AKP yönelik çıkışlarıyla bilinen eski meclis başkanı Bülent Arınç'ın Erdoğan daveti üzerine katıldığı toplu açılış töreninde konuşma yaparken yuhlanmış. Konuşma yaptığı zaman yuhlanmış sevgili dostlar. Manisa'da Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan daveti üzerine katılıp toplu açılış töreninde konuşan Türkiye Büyük Millet Meclisi eski başkanı Bülent Arınç kürsüye çıkarken ve konuşması bittikten sonra yuhlandığı öğrenildi. Arınç'ın son dönemlerde AKP yönelik çıkışlarından gündeme gelmişti. Bülent Arınç Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan daveti üzerine Manisa'daki toplu açılış törenine katılıp konuşma yapmış.
Biliyorsunuz kral çıplak söylemiyle gündeme gelmişti. Bülent Arınç Cumhur İttifakı içinde tepki aldı sözleri nedeniyle Cumhurbaşkanı Yüksek İstişare Kurulu üyeliğinden de istifa etmişti. Sık sık AKP eleştirdiği açıklamalarıyla gündeme gelen Arınç son olarak da gazetecilere, hani bazı yandaş gazetecilere laf atmıştı. Evet. Şimdi bakıyoruz yuhlanmış, yuhlanmış ama ne oldu da oy toplamaya başladı. Kral çıplaktı diyordu. Evet. Kral çıplaktı diyordu ama şu anda oy toplamaya başlamış. Evet, bir Bolu'ya gidelim ya. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan makam şoförünü genel müdürlüğe atamış. Yani işte ülkenin niye bu durumda olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Herkes genel müdür olabilir. Resmi kurumlarda genel müdür olabilir. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan makam şoförünü genel müdürlüğe atamış. Makam şoförü kadrosuna çalışan Özgür Yıldız belediyenin şirketi olan Boltur Turizm Organize Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi'nin genel müdürü olarak atanmış. Evet. Bolu Belediyesi son meclis toplantısında alınan kararla belediye bağlı Boltur Turizm Organizasyon Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi kuruldu. 1 Eylül 2022 itibariyle hizmet vermeye başlayacak olan şirket Bolu Belediyesi'ne ait sosyal tesisleri yönetiminde sorumlu olacak. Yeni kurulan şirkette genel müdürlüğü ise Tanju Özcan'ın milletvekilinden bu yana birlikte çalıştığı belediyede makam şoförü olarak çalışan Özgür Yıldız atandı. Türkiye'de bu şekil arkadaşlar. Türkiye'de bu şekil oluyor. Makam şoförü biliyorsunuz AKP'de de bir makam şoförü vardı. Şu anda Yeliz Kod ismiyle o da milletvekili. O da milletvekili. Evet sevgili reji, bunu da geçelim. Van'dan da üzücü bir haber var. Bir yerel haberlere gidelim. Van'da sahte içkiden zehirlenen 8 kişiden 2 kişisi yaşamını yitirmiş. Van'da sahte alkol tükettikten sonra hastaneye kaldırılan 8 kişiden ikisi hayatını kaybetti. 6 kişi de tedavi altına alınmış. Van'da 2 gün önce 8 kişi sahte içkiden zehirlendikleri şüphesiyle Van Eğitim Araştırma tedavi altına alınmış. 8 kişiden 2 vatandaş yaşamını yitirmiş sevgili dostlar. Bunu da verelim. Tamam sevgili reji, bunu da kapat. Evet arkadaşlar, pazar gündemiyle sizlerle beraberdik. Pazar günü gelişen haberleri sizlere aktardık. Sizlerden ricamız Duruş Haber'e sahip çıkmanız. Gerçek haberleri ulaşmak istiyorsanız, tarafsız bir şekilde haberlere ulaşmak istiyorsanız bütün akıllı cep telefonlardan Google Play, yani Samsung gibi, LG gibi telefonlarda Google Play, iPhone'larda da App Store'de Duruş Haber yazarak uygulamayı ücretsiz bir şekilde telefonunuza indirebilirsiniz kıymetli dostlarımız. Bu duruş hepimizin duruşu, kendi duruşumuza sahip çıkalım diyoruz.
Evet kıymetli dostlarımız, bu akşam da geldik bir beraberliğimizin daha sonuna. Yarın akşam saat 20.30'da yeni haberlerle görüşmek dileğiyle diyorum. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum.